Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir futbol 23 top açılımına hepiniz hoş geldiniz. Övdümlerim bomba gibi inanılmaz bir top açılımı sizlerleyim arkadaşlar. Oyuna ilk defa Sneijder eklendi. Oyuna yeni eklenen efsanelerden biri Sneijder oldu. Boom dedik, oyun ekranımız geldi. Yorumlara yazın bakalım. Şu an takımımızda en çok kimi seviyorsunuz gençler? En sevdiğiniz oyuncu takımımızda kim, yorumlara yazın. Bildiğiniz gibi bir ay sonra Ekim'in başında dörtlü kapışma ligi başlıyor. Takımımızı hazırlamaya devam ediyoruz. Futbol bizi maalesef bekletiyor gençler. Bu hafta çok manyak toplarımız var. Oyuna ilk defa Sneijder geldi gençler ve Sneijder toplarda sizlerle birlikte çıkartmaya çalışacağız. İnanılmaz istiyorum gençler Sneijder'i. Görmüş olduğunuz gibi Sneijder var, 96 oluyor basınca. Mateus var ve Bergkamp var. Mateus'u da isterim ama Bergkamp'ı istemem. Ve gençler haftanın takımında 96 Haaland var. Onu da çok çıkartmak istiyorum haftanın takımında. Pedri var. Roberto Firmino var. Çok güzel kartlar var gençler. Luis Alberto falan var. Sağ bek Dalot var. Yani çok güzel kartlarımız var burada da. Bunları da açacağız. Süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Bir 35.000 like bekliyorum sizlerden. Gençler dün Cihangir'le çok güzel bir video geldi. Onu da izlemeyenler izlesinler. Bir ay sonra Cihangir'le video geldi. Ondan önceki gün Emrecan'la eğlence videosu falan geldi. Günde 2 video akıyoruz. Pusuda olun. Haydi hocam. Evet, 3 yıldız. Bu arada biz nereye gitmemiz gerekiyor? İtalya Ligi'ne gitmemiz gerekiyor. Doğru. Tamam, İtalya Ligi'ne gitmemiz lazım. 5 yıldız Inter. Hadi hocam be, lütfen. Sneijder'i ver. Başka hiçbir şey istemiyoruz ya. Bize çok para harcatma hocam. Gençler beni Instagram'da takip etmeyi unutmayın. Ümit068. Instagram'dan beni mutlaka takip edin. Campionato Italiano. 3 yıldız o. Konami'cim. Bize Wesley Sneijder'i ver ya. Ver de bir Sneijder'le akalım gidelim ya. Evet gençler, Wesley Sneijder'i çok istiyorum. Emrecan'a, Mervan'a falan kışkırtma yapacağız Sneijder'le. Haydi Konami, uçalım Konami, coştur bizi Konami. Campionato Italiano 3 yıldız. Aga be. Evet gençler, 3 yıldıza gittik yine. Bir 10 tane açalım. 140 top kala bir tane haftanın takımından açalım. Orada da Haaland var, çok isterim 96. Haftanın takımı iyi olan gençler basılmış onların hepsi. Yani bayağı güzel olur. Haydi hocam. Gençler yorumlara yazın bakalım, kararmış mıyım? Tatil dedik, 5 yıldız. 5 yıldız hocam. Hadi be.
Legend mıydı? Devery hocam, takım doğru Inter ama Legend olacaktı ya. Evet gençler, ilk 5 yıldızımızdan diyoruz. Hocam çok istiyoruz hocam. Sneijder'i gönder bize hocam. Galatasaraylı kardeşlerim için. Sneijder hayranları için. Campionato Italiano 3 yıldız o. Ey Konami. Üzme bizi Konami. Kırma kalbimizi Konami. Evet gençler, 4 top daha atacağız. Sonra bir tane haftanın takımına gideceğiz. Haydi Konami diyoruz. Campionato Italiano. 5 yıldız hadi hocam. Hadi be. 19 numara Milan'dan Armudo Theo geliyor ya. Hernandez geliyor gençler, sol bek. Hocam. Bir 5 yıldız, iki tane 5 yıldız çıkarttık ama Legend olmadı. Bu bizim Legend oranımızı düşünüyor 5 yıldız çıkartmak ama ya. Evet gençler, İtalya'yı tutturuyoruz ama iki defasında 5 yıldız da tutturduk. Legend olmaması biraz üzdü. Olsun, bir tek atacağız Legend'de, o da Sneijder olacak. Bergkamp ve Matthäus çıkarsa ağlarım. Sneijder'i çok istiyoruz. Haydi Konami. Uçur bizi Konami. Italiano. 5 yıldız hadi hocam. Legend, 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 Legend. Yapma ya. Forma numarasına kadar tutturduk ama. Martinez Armudu. Abi 3 tane 5 yıldız çıkarttık, inanamıyorum ya. Hadi bakalım gönder hocam. Wesley Sneijder. Wesley Sneijder hocam. Lütfen hocam. Gönder hocam. 5 yıldız. Hadi hocam, hadi hocam, hadi hocam, hadi hocam, hadi hocam, hadi hocam, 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 hocam. Hocam. Al kaleci Mike Nan'ı başına çal. Konami Takashi Hyuga. Evet gençler, yine 5 yıldız. Yine oranımızı düşürdü. Arkadaş ya, bir tane de Legend, ilk çıkarttığımız Legend Sneijder olmazsa bayağı para harcamamız gerekecek. İlk çıkarttığımız Legend'da Sneijder'i atamazsak bayağı para harcamamız gerekecek. Çünkü çok fazla 5 yıldız kaçırdık. Gençler şimdi haftanın takımından bir tane daha açalım. Haydi hocam. Haaland, Pedri, Odegaard hepsi olur.
Bize bir 5 yıldız Haaland'ımızı gönder hocam. Silindikçe lazım olur. 2 yıldız falan deme. O ama bu ne ya? Daha yeni 2 yıldız çıkmıştı. Bu sefer de 3 yıldız. Vay arkadaş. Çıldırmalık şeyler oluyor ya. Şimdi gençler o zaman hadi bakalım. Gönder hocam. Gönder hocam, 248 tane top açtık. O gençler farklı yanıyor. İtalyano 5 yıldız. Legend olması. Legend. Aa, Legend. Lothar Matthäus. Hem ağlıyorum hem seviniyorum ama Legend'ın ekranı değişmiş. Gençler ta en başta spoiler oluyor. Böyle farklı farklı renkli renkli gitti sahaya. Lothar Matthäus'u çıkarıyoruz. Ama Sneijder değil. Hem mutluyum hem üzgünüm. Bir tane Legend çıkarttık. Bu da 96 oluyor gençler ama Sneijder değil. Devam edeceğiz. Aga be. Görmüş olduğunuz gibi gençler, Legend'ın ekranı değişmiş. Bakın Legend olduğu zaman burası renkli. Legend'ı çözdük. Aga heyecanı kaçtı. Bu nasıl saçma yapmışlar ya. Gençler eğer Legend'sa böyle ışıklı yanıyor üst taraf. Eğer Legend değilse beyaz yanıyor. Bakın şimdi artık hemen oradan fark edeceğiz ama iyi oldu, artık atlayabiliriz hızlı hızlı. Bakıyoruz kenarlara, beyaz. Atla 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 atla. Vay arkadaş ya. Adamlar Legend'ın ekranı değiştirelim derken spoiler basmışlar ya. Gençler sahaya girerken renkli girmesi lazım. Yok yine değil. Vay arkadaş, hızlandırılmış tur için iyi. Ama Matthäus çıktı hocam. O Sneijder olacaktı, bitirecektik videoyu ya. Evet gençler yine bembeyaz girdik. Acaba 5 yıldız olunca da mı öyle renkli giriyor ama gözüme çarpardı herhalde. İlk Legend'ımızı çıkarttık, Lothar Matthäus. Aga be, 3 yıldız. Evet gençler zaten hızlı açıyoruz. 115'e kadar açalım bu hızda. Oradan haftanın son takımını açalım. Oradan Legend devam deneyeceğiz. Hadi ya. Hocam çok para harcadık ya. Vay arkadaş ya. 40 topa doğru gidiyoruz. 4000 My Club parası ya. Ve gençler aga ben ilkinden Sneijder'e atmam gerekiyordu ya. O değil de bir de Matthäus var ya, Sneijder'den daha iyi. Şuna bakın. İyisini çıkarttık. Normalde iyisini vermez. Vay arkadaş ya. Olsun olsun, Sneijder de gelecek, inanıyoruz.
Lothar Matthäus'u çıkarttık. Sneijder'i de çıkartıp party hard yapacağız. Jortingen, Lortingen. 115'e kadar hızlandırılmış tur dedik. Hadi hocam hadi. Hadi hocam hadi. Bastır hocam bastır. Işıl ışıl parla. Işıl ışıl parla. 5 yıldız Immobile. Yine babalardan birini tutturduk. Haydi hocam haydi. Bastır hocam bastır. Işıl ışıl parla. Parlamadı parlamadı. Gençler 5 yıldızlar bile beyaz yanıyor. Sadece Legends'a oralar böyle yanarlı dönerli. Ve aga be. Haydi haftanın son topuna. Haftanın son topuna gidiyoruz. Hadi hocam burada çok kötü verdi ya. Haftanın takımından çok kötü verdi. Bari bir tane 5 yıldız sonuncu da ver ya. Gençler haftanın takımını mobilde de açıyoruz dayıyla. English League. Aa, 4 yıldız. Haaland olamaz. Dalot geliyor. Neyse en azından sağ bek geldi. Sağ bek her zaman lazımdır gençler. Sağ bek Diego Dalot geliyor. Ay arkadaş, haftanın takımından bir tane bile 5 yıldız çıkaramadık. Artık Legend arayacağız. Sneijder arayacağız. Ve gençler Legend! Legend, ışıklar yandı! Işıklar yandı hocam, hadi lütfen hocam Bergkamp olmasın, Bergkamp olmasın hocam, lütfen Sneijder ver hocam! Lütfen Bergkamp olmasın hocam! Lütfen Bergkamp olmasın, Sneijder, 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 Wesley, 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 Wesley! Haydi oğlum! Wesley Sneijder! Ümidi Baboman! Boom! <laughs> Sneijder, Sneijder, Wesley, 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 Sneijder, Wesley, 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 Sneijder, Sneijder, Sneijder. İşte bu be, sonunda çıkarıyoruz hocam. Bergkamp'ı vermedin adamsın. Bergkamp'ı vermedin adamsın. Bergkamp'ı vermedin adamsın. Oy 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 oy. Sneijder'imizi çıkarıyoruz gençler sonunda ya. Sonunda ya. Biraz paramız gitti. Biraz paramız gitti. 4000 My Club paramız kaldı. Yani bir 55 top açtık gençler. Bir 6000 lira falan harcamamız gerekti ama daha beter olabilirdi. 50 kalana 30 kalana kadar çıkmayabilirdi. Bakın Bergkamp çıkabilirdi. Oy, iki babayı da çıkarttık. Şimdi ikisini de basalım bakalım. Ve gençler görmüş olduğunuz gibi Sneijder'imiz 94 oluyor. Arkadaşlar duran topunu 94 yaptım.
Duran topunu 94 yaptım. Fasosunu 95 yaptım. Hızıyla hızlanmasını biraz şey yapmadım çünkü orta saha zaten gençler. Yüksek pas, alçak pas hepsi 90, inanılmaz bir kart oldu. Biraz dayanıklılığı kötü ama zaten Sneijder sonradan girebilecek bir kart gençler. Çünkü ilk 11'de biraz zor. Şimdi bir de Matthäus'u basalım. Ve gençler görmüş olduğunuz gibi Matthäus'umuz da 95 oldu. Ona oyuna kendini dağıt dedim. Agresifliği 90, defansif katılımı 90, dayanıklılığı 93. Tam bir makina gençler Matthäus'ta. İnanılmaz oldu ikisi de. Ve gençler görmüş olduğunuz gibi Sneijder 97 oldu takımımızda. Matthäus da 98. Sneijder de 98 olurdu. Ama ben bilerek gençler biraz plaselerine ve duran toplarına bastım eğlenceli olsun diye. Otomatik bassaydım Sneijder de 98 olacaktı. 97 Sneijder, 98 Matthäus oldu gençler. Oy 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 oy, buralar yıkılır. Tabi kapışma liginde ilk 11'imiz Neymar olacak. Ama şimdi birazdan gelecek videolarda denemek için Sneijder ve Matthäus'la başlarız. Matthäus da burada inanılmaz oldu 98. Hatta onu da şöyle dosa çevirelim. Görmüş olduğunuz gibi gençler Sneijder'de çıkarttık, Matthäus'ta çıkarttık. Süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bol bol bekliyorum. Buraya koydum videoları izleyin. Buraya tıklayarak kanalımıza abone olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz man.